Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Valorant'ta aldığımız kodları nasıl yükleyebileceğiz onu göstereceğim. Ee, öncelikle Valorant'ımızı açtığımızda şuradaki Valorant V P ikonuna tıklıyoruz. Buradan e, Rion, pin ve kodlara tıklıyoruz. Burada kodumuzu yazıyoruz. Ben yazayım hemen, yeni aldığım Trendyol'dan kodu yazıyoruz. Arkadaşlar bu boşlukları filan tireleri de yazacaksınız. Şunu hemen, aa yanlış yazdım ya. bin iki yüz elli yazmayacaktım. R I P T R. Bir arkadaşlar aldığımız e, bin iki yüz elli Valorant hemen e, point hemen hesabımıza geçti. E, bir tane de altı yüzlük kodum var. Onu da e, YouTube'da açıklama kısmına koyacağım. İlk gelen artık alır. Hanginizin şansınıza geldiyse artık. Bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videomda e, bir tane altı yüzlük point daha e, hediye edeceğim. Görüşmek üzere.